Abi yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi oyumu Ali Babacan'a veririm. Eskiden ben Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Şöyle bir durum var. Ee, ülkenin refah düzeyi azaldı. Dolar aldı başını gitti. Halkın geneline baktığın zaman halkta genel olarak bir refah düzeyi düştüğü için asgari ücrette geçinemiyor insanlar. Her şeye her gün zam geliyor. İnsanlar geçinemediği için huzur seviyesi düştü. Elin yabancısı bizim ülkemizde istediği gibi gezip tozuyor, yiyor, içi yatabiliyor. Bizim kendi halkımız ne yapıyor? Kirasını zor ödüyor. Elektrik, doğalgazını ödeyemiyor. Yani gelir düzeyi azaldığı için insanlarda otomatikmen psikolojik olarak insanlar çöküyor. Bu ülkedeki herkes eşit haklarda olmak zorunda. Bu Türkiye vatandaşında seksen iki milyon insan varsa herkes bir olmak zorunda. Ama dediğim gibi Türk ekonomisi battığı için, insanların gelir seviyesi azaldığı için kimsede huzur kalmadı. Bir sürü atama bekleyen öğretmenler var, E Y T'ler var. Onun gibi şehit aile yakınları var. Geçen üretim de yok abi.
Üretim yok ki. Üretim yok.
Ben örnek vereyim. Ben normal sigortalı bir işte çalışıyorum. Ek işte yapıyorum. Zor geçinebiliyorum. İki tane çocuğum var. Ben bakamıyorum. Yani insanlar artık gerçeği görmesi lazım. Bu ülkedeki bu insanlar bunu hak etmiyor. Çoğu insanın cebinde eminim ki para bile yok. Yani biz bunları hak etmiyoruz. Çalıştığımız halde ben bir pazar günü dinlenebiliyorum. Haftanın altı günü köle gibi çalışıyorum. İşvereni habire zengin ediyoruz. İnsanların bence uyanması lazım. Artık, artık gerçekleri görmesi lazım. Merkez Bankası'nda para kalmadı. İnsanların bunu görmesi lazım. Biz halk olarak e, devlet başına gelecek insanları biz belirliyoruz. Bizim oylarımız insanları bir yerlere getiriyor. Lütfen herkesten, Türk vatandaşları olan herkesten ricam, düşünerekten, irdeleyerekten bir şeyler köprü yapmakla, efendime söyleyeyim benzer hizmetler, bunu zaten sen yapmak zorundasın. Bunları ne yapıyoruz? Bizim cebimizdeki vergilerle. Ben hayatımda Osman Gazi Köprüsü'ne bir kere iki kere gittim. Benim elektrik faturamdan doğalgazıma onu yansıtıyorsun. Bunu bana hizmet olarak gösteremezsin. Çünkü senin zaten yapmak zorunda olduğun şeylerdi. Elin Japon'u gelip benim ülkemde köprü yapıyorsa ben bununla övünmeyeceğim. Benim te- Türk mühendislerim niye bir şeyler yapamıyor? Geçen orman yangınları çıktı. Niye biz söndüremedik? Türkiye'nin kalbi yandı ya. Türkiye'nin kalbi, Manavgat yandı, Ege yandı. Niye söndüremedik? Niye Rusya'dan bana uçak geliyor ya? Ben Türkiye Cumhuriyeti'yim. yüz yaşında bir ülkeyim. Cumhuriyet kuruldu. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra gerçek anlamda çağdaş, çağdaşlaşma yapılmadı. Laiklik ilkeleri uygulanmadı. Bu ülkede her zaman yıllarca türbanlı, başı açık, Kürt, Türk. Biz yıllarca hep bunlarla avutulduk. Bizim asıl konumuz bu ülke insanı daha iyi yerlere nasıl gelebilir? Her yerde üniversiteler açıldı, büfe açılır gibi adam diplomayı alıyor. Ben iki üniversite bitirdim, özel sektörde zor iş buldum.
Niye? Niye? Bunu kimse sorgulamıyor. Atama yapılmıyor ya. Benim birader matematik öğretmenliğini bitirdi. Çocuk şimdi zar zor Kredi Yurtlar Kurumu'nda memur oluyor. Niye? seksen altı puan alıyor. Sen mülakat çıkarmışsın. Kendi yandaşın olanları alıyorsun. Dayın olması lazım. Herkes bunu görüyor abi. Bunları görün. Ben bir vatandaş olarak sesimi yükseltmek zorundayım. Artık gerçekleri görmemizin zamanı geldi. Teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsen veririm.
Oyumu kime veririm biliyor musun abi? Hükümet haricindeki herkese veririm.
Neden?
Boş ver. Benim düşüncem neden biliyor musun abi? Yani iki bin ikide mi geldiler? Artık o yıldan beri bir istikrar yok ülkede ya. iki bin dokuzdan sonra. Euro almış başını gitmiş, istihdam zaten yüzde kırk yedi asgari ücretle çalışan insan. Ya ben sağlıkçıyım abi. Ben hak ettiğim değeri özel sektörde alamıyorsam, e kimse alamıyorsa, herkesin bir şikayeti varsa demek ki hükümetin değişmesi lazım. Artık bir yeni yeni bir renk almak lazım. Ya hayatını değiştiriyor. Ben kıyafetimi günlük değiştirebiliyorsam, hani devlet yönetmek bu kadar kolay değil tabii. Günlüğe bakmaz ama artık bir değişim şart diye düşünüyorum yani. Şimdi bir sinirden konuşamıyorum çünkü herkes bir gerginliği var. Yani abinin dediğiyle onu falan boş verin yani. Biz Avrupa'nın standartlarının altındayız yani. Şu an dört bin lira asgari ücret yapsalar ne ki, ekmek olacak beş lira. Yani insanların arasında özel hani bu ee, bir devlet sermayesi vardır mesela ama devlet sermayesi hep vergilerle birlikte çoğalıyorsa orada bir sıkıntı vardır yani, ben öyle düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her evin önünde araba var dedi. Kapıcının bile arabası var dedi.
Ya her evin önünde arabayı boş, araba bana doyurmuyor. Araba benim ya normal ihtiyacım ya. Evde acil bir hastam olur, arabaya biner hastaneye götürürüm. Ambulansı aradığın zaman ambulans kaç dakikada gelebiliyor? Araba şart, araba bir kere insanlık için şart. Doğum yaparsın, acil araba götürmek istersin. Neye getireceksin? Taksiye gidiyorsun, taksini dolandırıyor. Ya ülkede herkesin bir para kazanmak için bir üçkağıtçılığı var yani. Ya ne, ne ki abi? Yani isim olarak yok abi.
Aklında bir isim var mı Türkiye refah kavuşturabilecek?
Şu an kim var ki ya? Hangi kime bak hepsi akıyor. Şimdi birine versen diğeri gidecek. Kendi cebini dolduracak yani. İnsan e, Erbakan modeline bakmak lazım yani. Bir şeyi yükle, yükle hani arttırırken alttaki adam acaba ekmeği doyuyor mu? Ekmek bir çeşit daha koyuyor mu? Ona bakmak lazım. Ben böyle düşünüyorum. Yani var ya abi bak. Mesela konuşuyorsun, yayınlanacak artık neyse. Yani o izliyorum izliyorum sinir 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 krizine giriyorum. Bak konuşamıyorum ama sinir krizine giriyorum ya. Çünkü insanlar düşünmüyor. Yani ya ben aldığım maaş üç günde bitiyorsa burada bir sıkıntı vardır yani. Ben mesela buraya geldiğim zaman bir yere gidip yüz lira para veriyorsam ya dışarıdaki adam gelip buraya adam diyor ki ya diyor sekiz lira geçen A T V çıkartmış diyor ki işte <laughs> neydi onun ismi? Benzinin en ucuz, en ucuz biz kullanıyoruz. Ya sen sekiz lira asgari ücrete göre bir kıyasla bunu ya. Ya senin alım gücün yok. Neye göre yapıyorsun? Sen euroya karşı bölüyorsun ya. on iki lira olmuş. Bak o kadar sinirliyim ki ya birisi çıksa parçalayacağım artık bir. Her taraf olmuş. Bak her taraf olmuş. Yabancı, istihdam yok, kapılar açık, adamın kimliği yok. Birisi gelip birini vursa yani hiçbir şey düzen yok yani ne işte çalışmada ne fabrika açılımında ya insana para vermede, adama para verirken alım gücünü düşünen yok.
O yüzden abi bakacağız. Erken seçim olsa da değiştikten sonra deneyeceksin bakalım. Yani bu devlet başkanlığı sistemi bir insana ağır geliyorsa ki bundan sonra gelecek kişiye daha da ağır gelebilir, daha kötü de olabilir. Eski sistem başkanlık sistemine gelsin, birisi gelsin, onu denetlesin. Hep denetleyici organ olmadığı sürece hep böyle kayırma, adam kayırma, her türlü şey olur abi. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım abi. Erken seçim geldiği zaman da o dakikada gönlümden ne kopuyorsa ona vereceğim. Hani biz vatan hainliği de yapmıyoruz. Sadece geleceği düşünüyorum. Ben bugün bugün diyorlar ki Kürtler için işte P K K partisi kuruldu. Ya yarın bir gün sen Suriyeliler için, ya onu da söyleyeyim içimden çıksın ya. Suriyelilere geldin vatandaşlık ya on yıl sonra bunlar gelip Özgür Suriye Partisi'ni kurduğu zaman ya da Afgan gelip burada, ya geçen ben sağlıkçıyım, adam gelmiş diyor ki Afgan şey kimlik çıkartacakmış, Türk vatandaşlığı asker olacak. Ya bu adam kendi milletinde askerlik yapmamış, benim Türkiye'de askerlik yapacak Afgan. Lan sen kimsin benim ülkemde askerlik yapıyorsun? Ben sen, sen asker çağırıyorsun Afganistan'a, adam gidiyor buradan, Türk gidiyor ya, ölüyor, şehit oluyor, kimse bunu düşünmüyor. Ama Afganlar doluyor. Bunlar gidip yarın bir gün parti kurduğu zaman bunlar elli sene sonra bu devleti yöneten kişi de olmayacak. elli sene sonra bakacaksın ya, kim kurtaracak? Bunlara karşı kim muhalefet olacak? Bunlar parti kurmayacak mı? Afgan kuracak, Suriyeli kuracak. E sen vatandaşlık veriyorsun bunlara. E sen Kürt'e diyorsun ki P K K partisi. Ya ben H D P'yi destekledim demiyorum. Yarın bir gün bunlar da bunu yaparsa ne olacak? Ya bunu bir düşünmek lazım. Ya bunun elli sene sonrası ya devletler politik yaptığı zaman beş yıllık plan yaparlar, on yıllık plan yaparlar. Senin elli yıllık plan içerisinde ne var? Bana bunu anlatmıyorsun ki. Sürekli birileri FETÖ'cü damgası yiyor. Babamla konuşuyor. Babam bana diyor ki sen diyor vatan haini misin? Oğlum manyak mısın? Ben geleceğimi düşünüyorum ya. Ben sağlıkçıyım, üç bin üç yüz liraya çalışmaya çalışıyorum. Adam bana diyor ki ya ama üç bin üç yüz liranın içinde ne var? İnsanın hayat sağlığı var. Ya senin temizlikçi de aynı parayı kazanıyor ama sen bana hak vermiyorsun ya da bir insana hak vermiyorsun. Adam çalışıyor, yırtınıyor, bitiniyor. Ek işlere çıkartıyor ya kurne getir diye bir şey var. İşte bilmem ne artmış. Niye adamlar on iki bin lira kazanabilmek için yani iki tekerlek üstünde şeytanla dans ediyorlar. Ya bu adamları buna zorlandırma. Yok yani sen o zaman de ki ya kardeşim bu halkın ihtiyaçları var. İhtiyaçlarına göre düzen yapalım. Senin Sayıştay'ın buna göre baksın. Futbolcular milyonlar kazanıyor, vergisini kulüpler ödüyor ama adamlar vergi yok. yüzde on sekiz K D V Avrupa'da öyle ama zengin fakir ayrımı yok. Oradaki adam temizlikçilik de yapsa belli bir standartta yaşıyor. Bu kadar abi.